Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zuba'da kutu açılımı 2 çekiyoruz arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi burada kutularım var. Hemen şu küçük kutudan açmaya başlayalım. Ben şuradan bir şey çıkmadı. Altın sandıktan karakter çıkmasından ümitliyim arkadaşlar. Bakalım, bir gümüş alet kutusunu açtım. Ne verdi? Nitro yay. Evet. Şuradaki ödüllerimizi alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Altın sandıktan karakter geleceğini eminim. Hadi bakalım açalım. İnşallah karakter gelir. Ama bence gelmeyecek ya. Çok umudum yok ya. Vazgeçtim. Evet arkadaşlar, gelmedi. Lize'ye güç puanı geldi. Oh. Çok ümitliydim arkadaşlar. Neyse hemen buradan öğeyi yükseltelim. Donan değil. Şimdi parayla yükselttik. Bugün size maç atacağız arkadaşlar. Ve karakterin seviyesini yükseltelim. Para yeterse. Kaç para istiyor acaba? Tam yetiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim 440 tane elmasım var. O da buradaki mektuptan geldi arkadaşlar. Kişiselden 250 elmas. Burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradaki ödülümüzü alalım. Hemen maça başlayalım. Tekli de bir maç atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üstüme alabildiğim kadar silahları aldım. Hemen korumaya kestik. Şunun içine girelim. Altın silah var. Güzel. Mesafesi de bu kadar. Ve maçta bu adamla karşılaşmıştım arkadaşlar. Daha silahları kuşamadan önce. Tamam, ben buna görünmez olup gideceğim. Hadi. Abi nasıl vuramaz ya? Neyse arkadaşlar, onu bırakacağım. Evet, şu an gidiyoruz. Ortalık sakin görünüyor. 7 kişi kalmış. Şu an eksi 2 kupa yiyorum.
Evet arkadaşlar şu efsane silahın sahibi gördüğünüz gibi. Ben ondan acilen kaçmam lazım. Abi git. Hayır hayır hayır. Tamam, sıkıntı yok. Şu anlık ama. Acilen kaçmam lazım. Canım azaldı. Sadece bir kitim var. Son zamanları doğru harcamayı düşünüyorum. Evet. İnşallah evde birisi yoktur. Bomba sesleri ve gördük. Abi bu beni bayağı bir zorlar. Gitmeyeceğim ona. Abi bir yana efsane bir silah sahibiyle uğraşıyorum. Öteki yandan da şu karakterle uğraşıyorum. Hangi karakterde arkadaşlar? Adını unuttum şu an. Evet. Bu. Ben kaçar. Tamam. O büyük ihtimalle ölecek. Şu an şöyle aradan vuruyorum. Ve ben de kaçıyorum. Hayır hayır. Onlar birbirlerine kapışsınlar. Ben şuradan gideceğim. Git. Tamam arkadaşlar şu an 4 kişi kaldı. İyi dayandım. Bir tane canım var. Başka canım yok. Tam bir kişiyi aldım. Abi git. Can bastım. Tamam kaçıyorum. Şu yayı alabilirsem güzel olacak. Tamam aldım. Orada da aslan var. Bunlar birbirleriyle kapışsınlar. Ben sona doğru kalmaya çalışacağım. Tamam. Tamam hadi. Abi kapana yakalandık. Kaç. Öldük ya. Neyse ikinci olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Artı 9 aldık. Etkinlikten ödül geldi şu an. İnşallah menüye dönecek. En yırtıcı ödülü. Aşama 1. Evet arkadaşlar şurada bir tane Nix vardı. Aşağı doğru kaçıyordu. Evet bu 8. seviye olan Nix. Acaba kimden kaçıyor? Abi son anda kaçtı. Ha, burada bir tane koruma var. Şöyle alalım korumayı. Gümüş mızrak geldi. Ben şimdi adamı göreceğim zaman görünmez olup gideceğim. Sen görünmez oldum. Abi nasıl tahmin edebiliyor? Yanımdan geçti o ok. Eve içeriye girsem bilmiyorum ama gireceğim. Bir tane yine kitim var arkadaşlar.
Hemen şuradaki çalıya girelim. Şimdi maçta 8 kişi kaldı arkadaşlar. Şimdi görünmez olup gideceğim. Birisi aleve ölmüş. Evet arkadaşlar, şu an alan geldi. Bayağı bekledim burada. Şimdi görünmez olup gideceğim. Gittim. Gidiyorum. Tam birisi yok. Daha demin oradan birisi geçmişti. Aynı karakterdi. Benim karakterim aynısıydı arkadaşlar. Ama o 8. seviyeydi. Bayağı beni zorlayabilir. Tam içeride değil. Şu kutularda da değilse. Hadi kırıl şu kutu. Hele şükür. Şu an burada kalmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle etrafı gözetliyorum. Tamam, şu anlık sakin, hiç kimse yok. Tamam, hiç kimse yok. Alan daralana kadar burada duracağım arkadaşlar. Evet, şurada gördüğünüz gibi kutuda birisi yürüyor. Tamam, ben görünmez olduğum için. Nix'miş. Tamam, kaç kaç kaç. Ne 9. seviye. Tamam. Abi nasıl kaçar son anda? Tamam, ben burada görünmez olacağım ve dalacağım. Şu an 3'e 3 kaldık. Pardon. 3 kişi kaldı. Evet, hemen buradan. Hop. Abi nereye atıyorum mızrağı? Aman yayı. Şu an görünmez oldum. Hayır hayır. Abi cam basacaktım tam ya. Uf, alabilirdim arkadaşlar. Neyse. Şu an dondu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, donması biraz uzun sürdü. Biraz bekledim. Hemen şuradan kaç. Abi ya canım. Ya ben kaçar. Seninle uğraşamayacağım. Şu an köpek balığı. Hayır. Abi nasıl olur ya? Tüh be. O ne oraya gitti ki? Of. Hemen de ölmeyiz ya. Şu an etkinlikte ödül açıldı.
Evet, bir tane ödülümüz var. Acaba hangisi? Evet. 250 tane kart. Ve 150 TL'de para. Hemen buradan üçlü takımdan girip son maçımızı atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son maça girdik. Çok donuyor internet. Şurada altın koruma var yanımızda da direkt. Kaç kaç. Abi öleceğim, vallahi öleceğim. Acil kaçmam lazım benim. Hayır abi, çok dondu internet ya. Şu an kurtarılmayı bekleyeceğim. Bizim adam da ölmezse. Evet, öldüm arkadaşlar. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Ana menüye geçelim de konuşmayı öyle bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zoba çektik. Bugün videomuzun sonuna gelelim. Lütfen abone olup ve like atmayı unutmayınız. Ve bu arada 200 abone olduk.